Merhaba, Emel'in Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı, yorum yapmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Bildirimleri de açarsanız paylaştığım ilk videolardan siz haberdar olursunuz. Ben iplerime geçeyim. Benim favori ören bayan ipim var elimde. Örmek isteyen arkadaşlara burada renk kodu da var. Çok güzel bir ip. 100 gramında 210 metre uzunluğunda %100 akrilik bir ip. Ben iplerimi kenara alarak modelimizi yapmaya başlıyorum. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Bunları örmek için de benim 3,5 numara şişlerim var. Ben bir miktar hemen 2-3 sıra bir ters bir düz lastik ördüm. Siz de istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi başlayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayıları 3 ilmek ve katlarından artı 2 kenar ilmeğinden oluşmakta. Ne yaparsak bu ilmek sayılarından, kat sayılarından yapıyoruz. Modelimiz gerçekten hem çok kolay hem çok güzel bir model. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasındayız. Bu sırada sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Bu sıra birinci sırasında ilmeklerimizin hepsini düz olarak örüyorum. Bu sırada hiçbir işlem uygulamıyoruz. İlmeklerimizin hepsi düz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar ilmeklerim ters.
Ters olarak ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasındayız. Bu sırada modelimize işlem uyguluyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bakın, bir ilmek doladım, 2 ilmeği kestim, bir düz ilmek ördüm, bir doladım. 2 ilmeğimi düz olarak kestim. Bir düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir doladım. 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir ilmek düz ördüm. Bir doluyorum. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bakın sıranın sonunda arttırma yapmıyorum. Yani dolama yapmıyorum. Hemen kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzünde ve 3. sırasında bu işlemleri uyguladık. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. Bu sırada da kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada hemen kenar ilmeğinden sonra 2 tane ilmeğim var. İlk önce bir doluyorum. Bir ilmek doladım. Bir ilmek doluyorum. 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir, bu öndeki doladığımız ilmeği düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. 2 ilmeği düz olarak örüyorum. Düz olarak kesiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Bir doluyorum. Sırasındaki 2 ilmeği düz olarak kesiyorum. Bir ilmek düz örüyorum. Bir doluyorum. Sırasındaki 2 ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ilmek ördüm. Bir doluyorum. 2 ilmeğimi düz olarak kesiyorum. Öndeki arttırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir doluyorum. Sırasındaki 2 ilmeği kesiyorum. Yani ikisini bir alıyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Bu sırada yine ilmeklerimizi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. 5. sırada. Bu sırada da hiçbir işlem uygulamıyoruz.
Düz olarak örgümüzün ön yüzünde ve 5. sırasında ilmeklerimi düz olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak sıramı tamamladım. Bakın modelimiz ortaya çıkmaya başladı. Modelimizin arka yüzünde ve 6. sırasındayız. Bu bizim son sıramız. Bu sırada da kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırada da hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım ve modelimizi toplamda bir kere beraber kurmuş olduk. Dilerseniz modelimizi bir kere daha beraber kuralım tam anlaşılması adına. İkinci modelimizin birinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Düz olarak sıra sonuna kadar ilmeklerimi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin birinci sırasındaydık. İkinci modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da sıra sonuna kadar kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu sırada da gösterilecek hiçbir şey yok. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. İkinci modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek doluyorum. Bakın sırasındaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Arkasından bir doladım. İki ilmeği düz olarak kestim. Bir tane düz ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir tane arkasından düz ilmek ördüm. Bir doladım. İki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim.
Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bakın sıranın sonunda arttırma yapmıyorum. Hemen kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamlıyorum. Modelimizin arka yüzünde ve 4. sırasındayız. İkinci modelimizin kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bir ilmek doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bu ilmeğimizi düz olarak ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. Sırasındaki iki ilmeği düz olarak kestim. Bir düz ilmek ördüm. Bir doladım. İki ilmeğimi düz olarak kestim. Bir düz ördüm. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramı tamamladım. Modelimizin ön yüzünde ve 5. sırasındayız. Bu sırada da hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Modelimiz bu kadar kolay ve çok güzel bir model. Sıra sonuna kadar örgümüzün ön yüzünde ve 5. sırasında ilmeklerimizi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım. Modelimizin arka yüzündeyiz ve son sırasındayız. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm ve sıramı tamamladım. Modelimiz bu 6 sıranın tekrarından oluşmakta. Bakın ne kadar kolay ve güzel bir model. Ben video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçamı göstereyim sizlere. Bu da benim video öncesi hazırlamış olduğum büyük parçam. Bu videoyu hangi örgü alanlarında kullanabiliriz? Bu modelden çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz. Bebek yelekleri, atkılar, berelerde kullanabilirsiniz. Şallar yapabilirsiniz. Süveterler, hırkalarda kullanabilirsiniz. Bakın duruşunun güzelliğine bakar mısınız? Yani dilediğiniz birçok alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Yapmak isteyen arkadaşlara Şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.